Bir defasında Hazreti Behlül arazide bir ağacın altında uyumuş. Gündüz uykusu. Sünnet ya kaylule. Yatmış uyumuş. Dünyayla zaten işi yok ki. Dünya yansa el kadar asırı yanmaz. Gelip uyandırmışlar. Sultan, halifenin adamları. Uyanır uyanmaz basmış feryadı. Mahvettiniz demiş, sultandım demiş rüyamda. Ben padişahtım demiş. Emrimde ordular vardı demiş. Uyandırdınız bitti işte demiş, gene kaldık bu vaziyette. Ve fena halde celalleniyor. Tabii yadırgamış insanlar. Rüyadaki sultanlıkla işte deli işte demişler. Böyle bir adam <laughs> falan. Ve şikayet etmişler. Efendim uyandırdık, olmadık yerde uyumuş. Uyandırdık, bir de kendi kabahati yetmiyormuş gibi. Bir de bize kızıyor. Rüyamdaki sultanlığı bertaraf etti. Darbe yaptınız bana. <laughs> Sultanlıktan indirdiniz diye. Çağırın diyor. Çağırıyorlar huzura. Bu da oldu mu şimdi Behlül diyor. Ben seni diyor bilirim, dengesizlikler yaparsın da yani rüyada sultandım diyerek de ilgililere kızmışsın yani. Ne kıymeti var ki rüyadaki sultanlığın? Adı üstünde rüya. Hazreti Behlül işte taşı gediğine koyar o anda. Der ki Halife Hazretleri, ben uyandım, sultanlığı kaybettim. Dediğiniz gibi rüya idi, kaybettim. Tekrar uyuyup elde etme ihtimali var hiç olmazsa. Senin şu sultanlığın var ya, gözlerini kapadığın zaman gider, bir daha da gelmez, mahkum olursun. Seninki gider gelmez, gelme ihtimali yok. Üstelik sanık sandalyesinde olursun gidince. Benimkinin rüyada da olsa geri dönme ihtimali var. Allah aşkına hangisi kıymetsizdir? Hangisi itibarsızdır? Seni mahşer günündeki uyanıklığa davet ederim ey Harun der. Ve Harun'un iki gözü iki çeşmedir. İhtar böyle işte. Yapılan ihtar şu: bugün sultansın, yarın elleri bağlı olarak meydana çıkarılır, tek tek herkesin hesabını verirsin. Klasik dönemde, aydınlanma çağımızda devletin başında olmaktan daha zor bir pozisyon yoktur. Hep onlara acınmış, hep onlara sert davranılmış, onlar ikaz edilmiş. Tacı, makamı temsil eden sarığı başlarına giydirir, kılıcı kuşandırırken bile bu işlem musalla taşının yanında yapılmıştır. Vesselam. Haftaya tekrar görüşebilmek ümidiyle Allah'a ısmarladık sevgili seyirciler.